Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on yedi Ağustos iki bin yirmi üç günlerden Perşembe arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Merkezi sistem bir binamız vardı. Daha önce bu binada yapmıştık. Cinnah Caddesi. Yeni kombimiz arkadaşlar, taktığımız otuz beş K W Baymak lunatec. Burada eski kombi yoktu zaten. Borularımızı şöyle alttan alarak doğalgaz borularımızı şöyle mutfak dolaplarının üstünden, suyumuzu lavabonun altından aldık. Şöyle çatal atarak güzel bir şekilde işte yoğuşma giderimizi de oraya verdik arkadaşlar. Şöyle çatal atarak sularımızı da buradan aldık. Kalorifer tesisatımızı şöyle lavabonun altından, dolapların altından arkadaşlar, buzdolabın arkasından şöyle yerden mermeri kırarak şurada iki tane kolektörümüz var arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Dolapları koyduk şöyle. Buradan bağlantılarını yaptık. Borularımız oradan geliyor şöyle güzel bir şekilde. Kombimiz karşıda. Şurada az bir mermerimizi kırarak birazdan mermerleri de yerine koyacağız. Güzel bir montaj oldu. otuz beş K W Baymak lunatec otuz binlik güzel bir kombi. Tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında Baymak Duotek'le birebir aynı ama bunun ön paneli plastik arkadaşlar. Bir de su göstergesi dijital, kullanımı biraz da zor. Manuel olarak çevirmeli düğmeyle Duotec basmalı arkadaşlar ama bu manuel. Bilginiz olsun. Güzel bir kombi. İç hidrolik grubu pirinç. Az önce iç tasarım videosunda çektik. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz arkadaşlar. Burası dediğim gibi Çankaya Cinnah Caddesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Şöyle ocağımızın vanasını koyduk. Yeni on dört bin sekiz yüz hortumumuzu bağlayarak ocağımızı bağladık. Üstten bir parmak boru kalın olarak arkadaşlar, kombinin kapasitesi büyük olduğu için şöyle sol tarafından üç çeyrek boruyla inip gazımızı da bağladık. iki amper sigortamızı bağladık. Baca ilavemiz yok. Şöyle daha önce altta var iki tane. Onu bizi taktık biliyorsunuz. Üstte var arkadaşlar bir tane. Dediğim gibi burası Cinnah Caddesi Çankaya arkadaşlar. Kızılay'ın üst taraflar. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videoların altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar.
Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Attığımız videolardan haberdar olursunuz, bakarsınız. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın Keçiören'deyiz. Köm, kombi ve e, panel dediğimiz yarın montajımızı yapacağız. Yeni bir binaya kombi ve panel montajımız var. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.